Git şimdi senin beynini dağıtacağım. Git.
Tamam ben şimdi atayım.
Git bakayım yerine seni göreyim. Ha, tamam oralar güzel. Şimdi ben bu çocuğun beynini dağıtmayı biliyorum. Çok güzel döveceğim.
Ha?
Ama bu sefer gerçek döveceğim.
Fazla sert durma. Güzel fazla kafamı sert durmayın.
Ağzını burnunu kıracağım.
Kafama sert durma ya.
Nasıl sert vurmayacağım? Sen de sert vur. Bunları böyle bu şekilde kapatayım. Allahu Ekber. Allah'ım bu çocuğu çok dövdüm. Allah'ım çocuğu döveceğim için, bu çocuğu döveceğim için özür diliyorum senden ama döveceğim.
Şimdi burada git.
Gözünü mü siliyorsun? Aa!
Bu.
Gel lan. Gel lan. Yaklaş. Gel lan buraya.
He?
Kaçma lan. Gel lan. Gel lan. Evet, knockout. Hı?
Ay kalk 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 yok. Sen olsun bak.
Evet.
Bilirsin. Gitti mi? He? Direkt. Hadi gitti. Biraz da gidecek. Şimdi başladı mı?
Lan.
Şimdi bu.
Lan.
Gel.
Hadi.
Kalkmak yok. Yukarı. Kalkmak yok.
Dövdüm. Ben dövdüm. Ben dövdüm.
Kalkmak yok.
Gördünüz mü? Bak orada yerde yatıyor. Bakın.
Kalkmak yok. Kalkmak yok. Kalkmak.
Dövdüm ama. Seni dövdüm ben. Seni dövdüm.
Kalkmak yok. Kalkmak.